Yemeğe kalsaydın Gülsüncüğüm.
Evde işlerim var. Teşekkürler.
Sen bilirsin. Hadi araşırız sonra. Ee, Osman Efendi, deponun işi bitmedi mi daha?
Yok Şeref Hanım, nerede? Harap olmuş orası. Adam olacak gibi değil.
Olur olur. Kader nerede? Kaç gündür göremiyorum kendisini.
Nöbetleri var hastanede.
Başka bir şey olmasın da. Canı bir şeylere sıkkınmış gibiydi geçen gece. Biriyle mi kavga etti acaba?
Yok vallahi benim bildiğim bir şey ama.
Aman tatsızlık çıkmasın da. Bilirsin Kader'i çok severim. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Kader.
Baba.
Kızım. <laughs> Oh, canım, canım, canım. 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 Çok özledim seni.
Ben de özledim baba.
O zaman niye gelmiyorsun eve?
Oturalım mı? Çay alayım mı sana?
Yok, çay istemem. Heh, istemem. Nasılsın?
Üzüldüğünü biliyorum baba. Ama artık kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Onların gölgesinde olmaktan, o evde yaşamaktan sıkıldım.
Benden de mi?
Olur mu baba? Ne olur yanlış anlama. Hem okul bitince senin de yanıma taşınmanı istiyorum. Artık emekli olma zamanı geldi de geçiyor.
Ya hayır, onu aklından çıkar bir kere kızım. Benim emekliliğim topraktan olacak.
Yıllardır onlar için çalışıyorsun. Onlar istedi diye Afyon'dan buralara kadar geldin.
Onlar istedi diye değil. Ben gelmek istedim. Hem fena mı oldu? Sen şimdi burada olacaktın okul için, ben orada. Yalnız.
Seni ikna etmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum baba. Ama ben kararımı verdim.